Yeni bir Elite Dangerous videosundan herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere fuel scoop kullanımı hakkında önemli detaylar aktaracağım. Fuel scoop büyük bir gaz devinden yakıt ikmali yapmamızı sağlayan modüldür. Bu modülü otomatik olarak kullanabilirsiniz. Hemen yıldızı seçip Super Cruise Assist and Orbit diyorum. Bunu yaptığımda benim gemim yıldızın etrafında orbit yapacaktır. Bu tıpkı bir istasyona inerken e, iniş bilgisayarını kullanmak gibi bir şey. Sizin yakıtınız dolana kadar otomatik olarak bu bunu bu şekilde tekrarlayacaktır. Herhangi bir işiniz olduğunda eğer e, vaktiniz yoksa, bulunduğunuz sistemde güvenliyse bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Fuel Scoop'un sınıf çeşitleri vardır. bir A Fuel Scoop, iki A Fuel Scoop, üç A Fuel Scoop. Benimkine bakalım. Benim Fuel Scoop'um üç A'mış. Modül sınıfınız ve modül sınıfınızın rakamı ne kadar yüksek olursa o kadar daha çok yakıt alabilirsiniz. Bütün gezegenler maalesef yakıt alabilme gibi bir özellik tanımıyor. Bu gezegenleri filtreleyerek yola devam etmeniz için Galaxy Map'e giriyorsunuz. Galaxy Map'ten dördüncü sekmeye erişiyorsunuz ve Star Class alt sekmesinden ilk yedi adet tik aktif konumda olacak. Geri kalan tiklerin hepsi seçilmemiş durumda olacak. En sonuncu tik ise benim bu filtreye göre rotamı oluştur anlamına gelen tik. Bu her zaman aktif olması gerekiyor. Buradan çıkıyoruz. Otomatik fuel scoop'u iptal etmeniz için deaktif yapıyorsunuz ve otomatik olarak artık kontrol size geçiyor. Manuel de yapabilirsiniz. Yaklaşalım biraz. Yalnız yaklaşırken sıcaklığı optimum düzeyde tutmanız gerekecek. altmış bir. Evet, benim fuel scoop'uma göre şu an e, saniyede yüz dört ton yakıt yeterli bir miktar. Evet, şu an yakıtımızı alıyoruz. E, sağda görüyorsunuzdur. Şu an doluyor. Otomatik fuel scoop daha güvenli. Geminizin modülleri hasar görmez. Ama e, olur da gaz devinin yörüngesinden içeriye girerseniz, şu an ekranda gördüğünüz sarı çizgiden ve direkt e, escape vektörü takip edin. Kaçış vektörünü takip edin. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Elite Dangerous videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız en son gelişmelerden de haberdar olursunuz. Teşekkürler.